Selamünaleyküm efendim. Hayırlı günler diliyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Nice kandillere dualarınız kabul olsun inşallah. Evet, yumuşacık poğaçalar yaptım. Hemen tarife geçmeden siz de kanalıma abone olursanız, like atarsanız ve güzel yorum bırakırsanız sevinirim, mutlu olurum. Hadi bakalım. Yumuşaklığını da göstereceğim size. 6 su bardağı unumu kabımın içerisine ekliyorum. Şöyle bismillah. Ortasını şöyle açtıracağım. Çok güzel pamuk gibi bir poğaça olacak. Bu oluşan havuzumuza bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, 10 gram instant kuru maya, hamur mayası küçük paketten ekliyoruz. 3 yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. 10-15 dakika bu şekilde bekleyecek. Aktifleşmesi için üzerini şöyle örtüyorum. Evet, 10 dakika oldu ben beklettim. Bakın bu şekilde de güzelce kabardı. Mayamız çok güzel aktifleşti. Şimdi içerisine, çok pardon, tripod oynattım. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurtanın akını içerisine ekleyeceğiz. 2 adet yumurta akını da içerisine ekliyorum. Sarılarını üzeri için ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da buraya ekledim. Şimdi güzelce yoğuracağım hamurumu. Hamur yoğurma makineniz varsa onu da yoğurabilirsiniz. Ben elimde yoğuracağım güzelce. Hamurum iyice özleşsin birbiriyle. Bütünleşsin. Evet, bu şekilde yapmaya karar verdim. Diğer türlü tripod beni biraz zorladığı için. Güzel yumuşacık poğaça yapmak istiyorsanız bu şekilde yapın. Harika <laughs> poğaçalar elde edeceksiniz. Şu an saat 5'i geçiyor, 6'ya varmak üzere. Ben hamurumu güzelce yoğurdum. Ele yapışmayacak bir hamur olacak. Bakın şöyle göstereyim. Eldivenime de yapışmıyor. Biraz eldiveni haşet ettik ama olsun. <laughs> Şöyle yaptık. Yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Tam 6 su bardağı un. Daha fazla eklemeyin. Güzelce yoğurun. Harika olacak. Üzerini böyle streçliyorum. Bir de örtü örteceğim. Öyle bekleyeceğiz. Yumurta sarılarını da burada üzerini kapattım ki kurumasın. Saat 5:34. 6'da hazır olacak. Hamurumuz şeklini vermeye başlayacağız. Evet, mükemmel bir şekilde kabardı hamurum. İki katına çıktı. Şimdi şöyle açtırıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle göstereceğim. Çok güzel kabardı. Harika kabardı. Hadi bakalım şimdi havasını indirelim bunun. Çok havalanmış bu. Çok aşırı güzel oldu. Yumuşacık oldu. Var ya, anlatamam size. Çok güzel. Hemen şöyle güzel yapalım. Biraz daha yakınlaştırmak istedim. O kadar yumuşacık, o kadar güzel ki. Aman Allah'ım. Şöyle havasını indirelim dediğim gibi. Evet, havasını indirdik. Şöyle hemen bezelere ayıracağız. Hadi bakalım. Hop. Bu kadar büyüklük yeterli. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu bu şekilde açtırıyorum. İçine çikolata süreceğim. Şöyle çikolatasını buraya bırakıyoruz. Daha sonrasında yuvarlak şeklini verip tepsime dizeceğim. Evet, yuvarlaklar çikolatalı, diğerleri kaşarlı yaptım. Tepsi mayamız doldu. Şöyle ben açacağım. 10 dakika mayalandırdım ben. Siz dilerseniz 15-20 dakika mayalandırabilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Ama ne kadar tepsi mayası olursa o kadar daha iyi tabii ki. Evet, şöyle yumurta sarıma ben birazcık pekmez ekleyeceğim. Biraz daha. Tamam. Şöyle göz kararı ekledim. Şimdi karıştıralım bunu güzelce. Evet, şöyle bismillah sürelim bakalım. Güzelce poğaçalarımızın üzerine.
Ben diğerlerine de sürüp hemen geliyorum. Evet, ben biraz susam kavurdum sobada. Şöyle güzelce üzerlerine ekliyorum kaşarlı olanların. Kavrulmuş susamla daha lezzetli oluyor, daha güzel oluyor. Bol susamlı. Çikolata olanlara da şöyle çikolata ekleyeceğim. Çocuklar böyle daha çok severler. <laughs> Güzel oluyor. Poğaçalarım tepsi mayasındayken fırınımda ısınıyordu. Şimdi sıcak fırına gönderiyoruz. Hadi bakalım. Poğaçalarım pişti. Çok da güzel oldular. Şöyle yumuşacık. Daha çok sıcak, çok dokunamıyorum o yüzden. Of, biraz soğuması gerekiyor. Birazcık hamurum kalmıştı. Onları da minnacık yaptım bu şekilde. <laughs> Yavuz'um uyandı. Sevaş'ım da uyandı. Benim bıdıklarım. <laughs> Yerim sizi ben. Hele hele. Evet, şöyle yumuşacık, gerçekten pamuk gibi. Altı da böyle harika piştiler. Yumuşacık. Oh oh oh. Bunlar da minikleri. Bunlar da kaşarlı yaptım. Araya şöyle <laughs> attırıyorum. Bunlar da yeni fırından çıktı.
Yerim ben sizi, yerim ben size. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne tatlılık. İki tane birden.
<laughs> Evet teyze hoşları, ben bıdıklarımı okula bıraktım geldim. Aşk kuşlarıma. Hele hele. Dur la dur, yeni mi görüyorsun beni? Yeni mi görüyorsun beni? He? Bu da hiç rahat durmuyor. Bir de 2 saatlik yol gittim geldim. Yani 1 saat gidiş, 1 saatte geliş, 2 saat etti. Ben bir ayakkabı almıştım biliyorsunuz. Yani Pınar'ımın ayağına bile olmadı. Pınar 36 giyiyor.
35-36 giyiyormuş hatta. Ben 38 giyiyorum. Annem 37 giyiyor. Yani <laughs> bir ayakkabıdır. Nereden bulaştım Allah kahretmesin. Güvenerek aldım aslında. Çünkü güvenilir şeyi var. Ama tabii ki de almamak gerekiyor. Bildiğine şaşmamak gerekiyor her zaman. Neyse işte bakalım, gönderdim. Gerekeni yapacaklar. Çünkü kanunlara göre benim hakkım var. Geri paramı iade edecekler. Ürün değişimi yaptılar. Gene bir halt olmadı. Hani öyle olsun dedim. Para iade etmeseler de. Oğlum dur dur. Hep mahvettin elimi. Aşkım dur. Oyuncağını al. Çık hayır. O seni çekemezsin, götüremezsin. Aa, elimi çekip götürmeye çalışıyor. Her yerimi ısırdı. İşte böyle ya, insanları uğraştırmasalar, yani işlerini güçlerini düzgün yapsalar böyle olmayacak. Bir de diyor ki benim ayağım 36, ben giyiyorum. Bana ne senin ayağından yani. İşte böyle güzelliklerim, aşk bahçelerim, tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun. Bugün her şeyin yazılacağı bir gün. Yani günahların affolacağı, kimin öleceği, kimin kalacağı. Allah! Bu çıkanın ısıracağı mı, ısırmayacağı mı <laughs> falan. Evet, Rabbim her zaman bağışlayandır. Rabbim kalplerimize inşirah ferahlığı versin efendim. Bolluk bereketlik versin hanelerimize, evimize. Huzur versin, sağlık versin inşallah. Kardeşim de bir an önce iyileşsin inşallah. Rabbim bütün hastalara şifa versin. Sizleri seviyorum. Ben böyle akşam vereceğim. Çocuklar okuldan geldiklerinde yemek falan da veririm. Böyle biraz uykusuzluktan dolayı çok kendimi veremiyorum. Kusura bakmayın. Ama işlerde tempoluyum. Onda sıkıntı yok. Aşkım dur. Of, Çiko hep ısırdı beni. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Oğlum dur dur. <laughs> Yeni görmüyorum beni.